İstiklal Savaşı bir,
Suçlayanlar var. Birkaç çatlak var.
Var.
bakın
Az ama onlar.
İngilizler kalsa daha iyi dediler bu programda.
Ama o, o, onları sen ciddiye mi alıyorsun?
efendim İstiklal Savaşı sosyalist, Marksist olan Profesör Mete Tuncay'a da sorun, aynı şeyi söyleyecektir. Bir İslami Kurtuluş Savaşı'ydı. Bir İslami Cihat Hareketi'ydi. İlk Cumhuriyet'in anayasasının ikinci maddesinde ne yazılıydı? Devletin dini, dini İslam'dır yazılıydı ve kabinede bir şer'iye, yani Şeriat İşleri Bakanı vardı. Sonra din devlet uyumundan din devlet çatışması sistemine gidildi. Buradan Türkiye'nin kimliği ve milli kültürü üzerinde çok büyük efendim böyle sarsıntılar, deprem mahiyetinde
Peki böyle bir şeye gidilmese bu sefer de cemaatler çatışması çıkmayacak mıydı?
çıkmazdı. O zamanki Türkiye'de çıkmazdı. Bakın bin dokuz yüz altmış Türkiye'sinde bile bugünkü cemaatler mozaiği yoktu efendim. Bu iki bin on Türkiye'sine mahsus bir realitedir.
Niye çıktı onlar efendim o zaman?
Efendim şimdi hiçbir dini hak ve hürriyet vermiyorsunuz. Adamlar, adamlar bir takım dernekler kuruyor, vakıflar kuruyor, bir takım efendim yasal kurumlar meydana getiriyor ve dini teşkilat kuruyor. Bu bir efendim Balkanlaşma, İslami kesimde bir Balkanlaşma vardır. Yani ben altmışlı yıllarda günlük gazete çıkarmış bir gazeteci olarak o günün havasını biliyorum. Müslümanlar bu kadar bölünmüş, bu kadar cemaatleşmiş değildi. Tabii şimdi Müslümanlara buyurun Diyanet İşleri Başkanı'nı siz seçin dedikleri vakit dehşetle efendim bir savaş başlayabilir. Çünkü uyum yok. Cemaat başkanları senede bir gün toplanıp da bir yemek yiyip bir çay içmiyorlar efendim. on bir.
Peki efendim bu cemaatlerin
Başkanları hakikaten başkan mı? Neye dayanarak başkan?
işte
Şimdi yarın ben bir cemaat kurdum, cemaat başkanı mı olacağım? Murat'la beraber,
Yok ama şimdi bu efendim şimdi
şimdi Murat'la beraber bir cemaat kurduk.
efendim on, Türkiye'de on tane on tane büyük İslami cemaat, yüz tane orta İslami cemaat, binlerce küçük cemaat vardır.
buluruz.
Şimdi bugün isim vermek istemiyorum. Bazı vatandaşlar, kardeşlerimiz üzülecekler ama bugün milyonlarca insana hükmeden cemaatler ve onların başkanları var. Yani bugün Türkiye'de yani on tane halife var sanki efendim.
Peki efendim bu cemaatlerin <clears throat> varlık sebebi dini yorumlamaktan mı dini başka bir şey mi?
Efendim Müslümanlık, Müslümanlık Bir ümmet olarak kurulmuştur. Kur'an-ı Kerim'de müminlere siz efendim şöyle bir ümmetsiniz. Maruf ile emreder, münkerden nehyedersiniz. E şimdi bu din hürriyeti ortadan kalkınca ezanlar okunuyor, camiler açık, isteyen namazını kılsın. Din hürriyeti bundan ibaret değil ki efendim. Bugün dünya tarihinde ve hali hazır dünyada tek istisna İslam dünyasıdır. Bir müşterek başkanları yoktur. Papasız, Vatikansız bir Katolik kilisesi düşünebilir misiniz?
E, Protestanların var mı başkanı?
Var tabii efendim. İngiltere'de Canterbury Piskoposu oranın şeyidir. Oranın hükmü vardır efendim. Şimdi
Ya Amerika'daki protestanlar ya da işte evangelikler ne kadar dinden anlar?
he, efendim Hristiyanlık binden fazla irili ufaklı kilise ve sekte ayrılmıştır.
Hiç dinlemez. Umurunda bile olmaz.
Bunların hepsinin başkanı vardır. Dünyada başkanı olmayan tek ümmet İslam ümmettir. Bu yüzden de birbirine girmiş, paramparça olmuş vaziyettedir.
Başkan dediğiniz halife mi?
Evet efendim. Bu başkan halife olabilir, İmam-ı İmam-ül Müslimin olabilir, Emirül Müminin olabilir. Tabi bu başlangıçta ruhani bir dini baş.
Peki Osmanlı'da kim bu?
Bu Osmanlı'da efendim Şeyhül